Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu konuya da değinmek istiyorum. Ee, dediğim gibi yaklaşık dört buçuk beş aydır, hatta altı aydır olmak üzere altı aydır Avrupa'dayım. Fransa'sı olsun, Hollanda'sı olsun, Almanya'sı olsun geziyorum. Ama işte gezmek de bir yere kadar olduğu kadarıyla, çünkü belirli bir noktadan sonra artık kalıcı olarak çözüm bulmanın yollarını aramaya başladık. Yani elinde Litvanya oturumu olsa da sonuç olarak Litvanya oturumunu açıklamasını yapmıştım ben size. Ee, her gittiğin ülkede üç ay kalabiliyorsun. İşte falan filan bütün şartları vardı. Onun için biz de kalıcı bir çözüm bulmaya çalıştık. Şirket bulmaya çalıştık. Şirket bulamadık. E, onun için ne yapıyoruz? İltica talebinde bulunacağız. Ama bunu tabii ki de Almanya'da yapmayacağım arkadaşlar. Bunu İsviçre'de yapacağım. Çünkü orası daha iyi olduğunu düşünüyorum. Genel olarak her açıdan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bakalım bu süreçte bize nasıl bir yol izleme olacak. Hepsini burada tek tek paylaşacağım. Takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.